Tarım Dünyası programından herkese merhaba. Her çarşamba olduğu gibi yılın ilk çarşambasında da yine Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey merhaba.
Günaydın, iyi haftalar, iyi yıllar.
Herkese iyi yıllar olsun. Sağlıklı, huzurlu yıllar dileyelim biz de Ali abi. Ee, bugünkü yazınızda da bahsettiniz. İsterseniz çok hızlıca, e, gündem gene yoğun, gene e, birçok konu var. Özellikle e, yüzde yirmi beş T L zorunluluğu ihracatçıya. E, tabii ki de gıda ihracatını da e, etkileyecek şüphesiz. E, isterseniz bununla başlayalım Ali abi. Daha sonrasında da teşvik, ihracat teşvikleriyle ilgili sorularım olacak sizlere.
Evet. Tabii Merkez Bankası'nın yeni bir uygulaması, aslında alınan karar yeni değil. İki yıl önce on altı Ocak iki bin yirmide e, ihracat genelgesine bir ek madde ilave edilmiş ve bu ek maddede de ihracatçılar ihracat bedelini Türkiye'ye getirdikten sonra biliyorsun bankaya koyuyor. İşte bankada bunun yüzde yirmi beşinin Merkez Bankası'na satılmasını öngören bir karar. Yani bir ihracatçı diyelim ki yüz bin dolarlık bir ihracat yaptı. Bu yüz bin doları Türkiye'ye getirdiği zaman bunun yirmi beş bin dolarını o günkü Merkez Bankası'nın belirleyeceği kurla e, Merkez Bankası'na satma zorunluluğu getirildi. Yani T L'ye çevirmek zorunda. Şimdi ihracatçılar haklı olarak şunu söylüyor. Yani biz e, ihracat yaparken gidip e, işte sanayiciden, imalatçıdan veya tarımsal bir ürünse oradaki e, tüccardan, kimse artık veya doğrudan çiftçiden ürünü alıyoruz, ona ödemesini yapıyoruz veya sözleşme yapıyoruz, ihracat yaptıktan sonra parasını ödüyoruz. Şimdi e, bugünkü yazıda da belirttim. Yani bir e, işte tu, e, İzmir Ticaret Odası e, Gıda Meslek Komitesi Başkanı Cemil Gökçen e, anlattı. Çok da somut bir örnek. Yani Turgutlu'dan ben diyor turşu alıyorum. Şimdi turşuyu alırken e, fabrikadan alıyorum. O, fa- o turşunun işte içine konulduğu cam kavanoz, e, o kavanozun kapağı, işte karton ambalajı, e, ne bileyim bunun taşıması, yani lojistiği, paketlenmesi hepsi dolarla yapılıyor artık. Yani e, Türk lirasıyla sadece içindeki e, salatalık Türk lirasıyla alınıyor çiftçiden. Diğerlerinin hepsi dolarla. Şimdi ben bu e, ürünü alıyorum, ihraç ediyorum. Para geldiği zaman e, aldığım yere parasını ödüyorum.
Şimdi burada ama Merkez Bankası diyor ki yüzde yirmi beşini T L'ye çevireceksin diyor. E ben T L'ye çevirip tekrar dolar aldığım zaman, kur düştüğü zaman bundan ciddi zarar görüyorum. Dolayısıyla bu tarım ve gıdada başta olmak üzere her, her sektörde ihracatçılar için ciddi bir sıkıntı. Yani burada kurun da Merkez Bankası tarafından belirlenmesi aslında önemli bir sorun. Çünkü e, diyelim ki yüz bin doları getirdi, yirmi beş bin doları bugünkü kurla on üç liradan e, sattı. Ama yarın e, kur on dört liraya çıktığı zaman aradaki o bir lirayı ihracatçı kendisi almak zorunda. Yani bu kadar e, yanlış bir uygulama, ihracatı e, bu kadar ön plana çıkarılan bir dönemde ihracatın böyle bir uygulama tabii ki doğal olarak ihracatçıları isyan ettirdi. Bugün Ankara'da e, hem Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la hem Merkez Bankası Başkanı'yla e, görüşmeler yapılacak. E, biz de takip ediyoruz. Zaten e, Dünya Gazetesi olarak da bugün bunu haberi manşetten detaylı olarak verdik. Arkadaşlarımız e, diğer sektörleri de mercek altına aldılar. Yani genel bir sorun bu ama tarım ve gıdayı e, bu yönüyle de olumsuz etkileyecek.
Yani e, dediğiniz gibi aslında ihracat yapan adam da her şeyi ithal ediyor. E, birçok ürünü dövize bağlı bir şekilde kullanıyor ve daha sonrasında ihracat yapıyor. E, pekala yirmi iki yılında e, baktı, bakacak olursak biz iki bin yirmi biri değerlendirmiştik ama iki bin yirmi iki yılında da yine zamlar devam ediyor.
Evet.
E, aynı şekilde işte mazot fiyatları yine artmaya devam ediyor. E, ne bekliyor acaba çiftçi,
Valla açıkçası iki bin yirmi, evet, iki bin yirmi biri değerlendirirken hep böyle küçük de olsa bir umut ya, e, tarımda işler kötü gidiyor.
üretici?
Hani, e, üretici gerçekten bu artan girdi fiyatları karşısında, e, acaba bir destekle tekrar üretime döndürmek için bir çaba olur mu diye hani insan her zaman umutlu oluyor. Küçük de olsa bir umut vardı. Hani, e, hele bir de seçim falan gündeme gelecekse mutlaka, e, hani tarıma bir destek sağlanıp bir paketle, e, bu desteğin, e, özellikle gübre, mazot gibi, e, temel girdilerde bir, e, destekle üretimin tekrar, e, nasıl arttırılacağını, e, bekliyorsunuz. Yani normal bir, e, insanın bekleyeceği bu. Fakat bu beklentilerin tam tersi oldu. Yılbaşı gecesi, e, işte elektriğe, e, zam yapıldı. Yani, e, tarımsal sulama elektriği yüzde doksan iki oranında bir, e, zam geldi. Şimdi çiftçi hani bu fiyat artışıyla zaten elektrik fiyatlarından çok şikayetçiydi. Çünkü sulamada yoğun olarak kullanılıyor. İşte kuyulardan su çekiliyor, E, motorda kullanılıyor. Yani elektrik çiftçi için de önemli bir girdi. Ama buradaki bu yüzde doksan ikilik bir e, artış gerçekten e, artık sulama da yapılamayacağını, hani orada su olsa bile çiftçinin bunu çekip e, tarlayı sulayamayacağını gösteriyor. E, önemli bir sıkıntı bu. İkincisi, e, motorine bir lira yirmi dokuz kuruşluk bir zam daha geldi ve e, mazot şu anda on üç lira sınırına dayandı. Bazı yerlerde on üç liradan satılıyor. E şimdi çiftçi zaten gübre fiyatları çok yüksekti. Yine doğalgaza yapılan e, zam var. O da e, gübre fiyatlarını yine arttıracak faktörlerden birisi. Yani zaten elektrik, doğalgaz, e, L P G gibi bunlara zam geldi mi bütün ürünlere otomatik olarak zam geliyor. Şimdi e, bir çiftçi düşünün. Hani litresini on üç liradan mazot alacak. E, gübreyi tonunu on dört on beş bin liradan ortalama olarak söylüyorum ki bunun daha üstünde olan gübre çeşitleri de var. Gübre alacak ve e, tohumu var bunun, ilacı var. E, şimdi bu kadar yüksek maliyetli girdileri alıp bir üretim yapacak. Bu üretimin sonunda ürünü kaça satacak ki bunları geri çıkarabilsin, geri kazanabilsin. Bir de hem yaşamını sürdürsün hem de tarımsal üretimi sürdürebilsin. Yani bu çok zor. Birçok çiftçi e, şunu yaptı. Kışlık ekim, yani sonbaharda yap, yapması gereken ekimi yapamadı. E, bir bölümü üretim yaptı ama gübre kullanamadı. Bir bölümü daha az gübre kullandı. Yani böyle, ama önemli bir bölümü çiftçilerin ya ilkbaharda bir e, biraz düzelir belki, o zaman üretim yaparız, o zaman e, karar veririz demişti. E şimdi bu zamlarla birlikte ilkbahardaki umutlar da suya düştü bir anlamda. Yani bütün bu zorluklara rağmen şartları zorlayarak tabii ki üretim yapacak çiftçiler olacaktır. Ama ciddi bir oranda da çiftçi yani kafası karışık diyordum. Şimdi artık kafası karışıklıktan öteye geçti. Ben ekmeyeceğim diyor, ekemem diyor. Yani bu girdileri alacak gücüm yok. Dolayısıyla iki bin yirmi ikide bir kez üretim yönüyle bu girdi fiyatları nedeniyle bir düşüş beklenir. Mutlaka bir e, buğday başta olmak üzere e, üretimde bir düşme olacaktır. Eğer bütün her şey normal giderse, çünkü e, tarım sektörü biliyorsun dışa açık bir e, üretim şekli. Hani iklime bağlı, işte aşırı fırtına olur, sel olur, don olur, birçok faktörü de görüyoruz. Bunların hiçbiri olmasa bile şu anki girdi fiyatlarındaki yüksek fiyat nedeniyle iki bin yirmi ikide üretimde bir düşme bekliyoruz zaten. Bunun dışında yine işte baktığımız zaman Enflasyon verileri açıklandı. Şimdi gıda enflasyonu yüzde kırk üç nokta sekiz, yani yüzde kırk dört civarında.
Rekor kırdı.
Rekor. E şimdi baktığınız zaman hani sadece tarım açısından değil, tüketici açısından da ciddi bir e, gıda fiyatlarının artması bekleniyor. Çünkü yani bu artış devam edecek daha doğrusu. Çünkü e, biraz önce saydım, gübre, mazot birçok maliyet artıyor. İşte hayvancılık yapanlar için yem fiyatları. E şimdi buradaki fiyat artışı mutlaka e, tüketiciye yansıyacak. Bu da yani belki raflarda ürün olacak, tüketici o kadar yüksek fiyata ürünü alamayacak veya e, zaten e, geliri de azaldığı için hani hep diyoruz ya kıtlık olur mu olmaz mı diye, açıkçası hani eğer rafta ürün var siz onu alamıyorsanız bu da bir kıtlıktır aslında. Yani bu e, kıtlık ille de ürünün olmaması değil bence. Bu da bir e, kıtlık olur ki baktığımız zaman zaten üretici fiyat endeksi yüzde seksen, yetmiş dokuz nokta dokuz yüzde seksen diyebiliriz. E, şimdi bu da önümüzdeki aylarda bu fiyat artışlarının zaten devam edeceğini gösteriyor. E, bir de e, yine otuz bir Aralık tarihli resmi gazetede üçüncü mükerrer sayıda yayınlandı. E, ilk kez e, hububat ürünleriyle ilgili gümrük vergileri biliyorsun sıfır. İlk kez burada bir yıl uzatıldı. Yani eskiden şöyleydi, yıl sonu geldiğinde işte Mayıs, Haziran dönemine kadar, Mayıs'a kadar uzatılırdı. Sıfır gümrükle ithalat devam ederdi eğer ihtiyaç varsa. Şimdi bu e, resmi gazetedeki e, kararla otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar uzatıldı. Yani bu şu demek, e, Türkiye iki bin yirmi ikide de buğday, arpa, işte hububat ürünlerini e, sıfır gümrükle ithal etmeye devam edecek. Ayçiçeğinde ise bir Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar e, uzatıldı. Yani Türkiye yine bir Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar ayçiçeğini, ham, ham ayçiçek yağını sıfır gümrükle ithal etmeye devam edecek. Bu da Türkiye'nin iki bin yirmi ikide de e, zam ve ithalat politikasını sürdüreceğini gösteriyor. E, hem çiftçilere, üreticilere hem de tüketicilere Allah kolaylık versin de, demekten başka şu an çok fazla bir şey söyleyemiyorum.
Yani hem üretici hem de tüketici için gerçekten çok zor yıldı iki bin yirmi bir. Hani iki bin yirmi iki sizin anlattıklarınıza göre bir tık daha zor geçebilir görünüyor Ali abi.
Geçebilir değil, geçecek öyle görünüyor. Çünkü dediğim gibi yani yıl başında yapılan bu zamlar, e, girdi fiyatlarındaki artışlar, e, bir yandan döviz tekrar yukarı yönlü olarak e, artmaya başladı. Oradaki dalgalanma, yani hani bize olumlu, ya bu sene işte tarım için şu adım atıldı diyebileceğimiz bir e, şey yok. Şu anda yok en azından. Eğer hükümet bu tabloyu tersine çevirmek istiyorsa hemen bir tarımla ilgili bir paket hazırlayıp yani çiftçilere ya evet fiyatlar arttı ama ben gübre desteğini arttırıyorum. Size çuvalda işte iki yüz lira, üç yüz lira destek veriyorum. Yok e, mazotta Ö T V'yi kaldırıyorum. E, vergiyi azaltıyorum. Yani üretimi sürdürülebilir hale getirecek ve e, maliyetleri düşürecek önlemlerin alınması gerekiyor. Şu ana kadar buna yönelik hiçbir adım, hiçbir umut ışığı da yok. Yani baktığımız zaman mesela tarım destekleri de yüzde on iki buçuk arttı. Yani iki bin yirmi bir yılı tarım destekleri iki bin yirmi iki bütçesinden ödeniyor. Şimdi bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. Yani e, Tarım Bakanlığı'nın bu yıl kullanacağı tarım bütçesi, e, destek bütçesi geçen seneye göre yüzde on iki buçuk arttı. Şimdi enflasyon yüzde otuz altı, TÜİK'in verisi bu da. Ama siz e, şeyi tarım desteklerini yüzde on iki buçuk arttırıyorsunuz. Yani desteği bıraktım, daha da kötüye giden bir tablo var ortada. Bu nedenle iki bin yirmi ikinin gerçekten zor olacağını, bu sadece dediğim gibi çiftçi için, üretici için değil. Yani bu aynı zamanda ihracatçı için de, sanayici için de, çünkü sanayiye ham madde üretiyor tarım sektörü. İşte ihracat için mamul ürün üretiyor. Şimdi üretim azalırsa bunların hepsinde sıkıntı olur. Fiyatlar yükselir. Fiyatlar yükselince hadi ithalat yapalım. Zaten dediğim gibi e, resmi gazetede yayınlanan kararlarla gümrük vergileri sıfırlandı. İthalat demek üretimin daha da azalması demek. Yani bu e, gerçekten ciddi bir sıkıntı ve e, tarım sektörü, hayvancılık ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Buna mutlaka bir çözüm bulunması gerekiyor. Ama bu yönde dediğim gibi şu ana kadar bir çaba görmüyorum ben.
Pekala, bir de bizi izleyenlerden bir soru var. Diyor ki e, şimdiye kadar diyor dolar düştükten sonra otomobil fiyatları düştü, Apple fiyatları düştü ama marketteki raftaki fiyatlar hala düşmediğini görüyorum diyor. Sizce düşmeyecek mi diyor.
E, düşmeyecek bu şartlarda çünkü e, devlet kendisi zaten sürekli zam yapıyor. Yani devletin kontrolündeki elektrik, doğalgaz, biraz önce söyledim yani elektrik e, zammı ne demek? Tarımsal sulamanın daha pahalıya yapılması ve e, maliyetlerin artması demek. Doğalgaz artışı ne demek? İşte gübrenin ham maddesi doğalgaz. Evet, Türkiye'de e, hani şey yapılmıyor belki çok fazla ama e, sonuçta ham maddeyi ithal ediyorsunuz. Orada fiyatlar artıyor.
Yani gübre fiyatı artacak. Mazot fiyatı zaten arttırılıyor. Dediğim gibi on üç liraya geldi. E, şimdi bu kadar e, zam yapılırken girdilerde ya ürünlerde düşüş olsun diye e, böyle bir beklenti en azından benim gördüğüm kadarıyla olmayacak. Hatta diyorum ya, yani e, indirimden vazgeçtik. Fiyatlar artmasaydı iyiydi ama e, bu gidişle fiyatlar daha da artacak. Ve bunda da başrolde dediğim gibi devlet var, hükümet var. Yani hükümet e, piyasaya fiyatları indirin diyor ama kendisi zam yapıyor. Şimdi bu şekilde bir e, yapıda fiyat indirimi ben açıkçası beklemiyorum.
Bir de diyorlar ki Ali abi, e, son işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıkladığı sanayiciye yönelik teşvikler vardı, istihdama yönelik teşvikler vardı. Tarımda da böyle bir teşvik e, önümüzdeki dönemde bekliyor musunuz diyorlar. Yeni bir teşvik politikası.
Yani şu anda bir çalışma görünmüyor ama mutlaka bu sanayiyle ilgili, KOBİ'lerle ilgili yapılan çalışmalara, işte bununla ilgili bir çalışma olduğunu biliyoruz. Buraya mutlaka tarım sektöründe eklenmesi gerekiyor. Mutlaka tarımla ilgili de yani çiftçinin üretim maliyetlerindeki artışı düşürecek önlemlerin konulması gerekiyor. Şu anda gördüğüm kadarıyla yok ama eğer kamuoyunda böyle bir baskı oluşursa, Cumhurbaşkanı'na bu anlatılırsa en azından böyle bir madde oraya tarımla ilgili de konulabilir.
Ya da yeni bir çalışma olabilir.
Kesinlikle ki bana göre tarımla ilgili başlı başına bir destek paketinin hazırlanması ve ilkbaharda üretim yapacak çiftçiye şimdiden bu desteğin açıklanması ve moral verilmesi, üretimin devam etmesi, hani Cumhurbaşkanı sık sık söylediği bir karış toprağı boş bırakmayacağız sözünün içinin doldurulması lazım. Yani bu e, yeni zamlarla, yeni uygulamalarla bırakın bir karış toprağı, toprağın büyük bölümü boş kalacak. Bu nedenle mutlaka önlemlerin alınması gerekiyor.
Yani Trakya'da birçok çiftçinin işte buğdaya yönelik e, tarımsal alanlarında kısıtlamaya gittiği zaten çok net bir şekilde görülüyor.
Tabii tabii. Yani bana her gün mesajlar geliyor. Çiftçiler her gün yazıyor. Yani bu sene ekemeyeceğiz. Bu şartlarda mümkün değil diyor. Yani işte ektim ama gübre kullanamadım diyor. Ben bu sene sadece kendim için, kendi ihtiyacım için ekim yapacağım diyenler var. Yani bu çiftçi gerçekten bu yönüyle baktığımızda hani dedim ya gıdada eğer rafları biz boş bırakmak istemiyorsak, raflardaki fiyatların düşmesini istiyorsak, enflasyonu indirmek istiyorsak mutlaka üretimi arttırmamız gerekiyor. Üretimi arttırmadan bunların hiçbirini yapmamız mümkün değil. Dün e, Fiyat İstikrar Komitesi bir toplantı daha yaptı. Bir haftada ikinci toplantı. Yine baktım, yani yapılan açıklamaya bakıyorsunuz. Enflasyonla mücadele edilecek. Peki nasıl?
Evet, evet.
Nasıl yapılacak? Yani bunun tarımla e, Tarımsal üretimi arttırarak ancak yapabilirsiniz. Öbür türlü yuvar, yuvarlak laflarla işte piyasa denetlenecek. Ya denetlenecek bir şey yok. Önce üretimi yapmanız lazım.
Peki Ali abi çok teşekkür ederim. Ee, programın da sonuna geldik. Eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Son olarak şunu söyleyebilirim. Yani gerçekten e, tarımla ilgili sivil toplum kuruluşlarının, işte Türkiye Ziraat Odaları Birliği, e, diğer hayvancılıkla ilgili damızlık birlikleri, süt üretici birlikleri, yani bu konuda e, herkesin mutlaka hükümete bu konuyu götürmesi ve bir destek paketinin açıklanması yönünde bir baskı kurması lazım. Aksi takdirde hem çiftçilerin hem üreticilerin, hepimizin işi çok zor.
Peki. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yine görüşmek üzere Ali abi.
Görüşmek üzere, iyi haftalar.
Sağ olun. Tarım Dünyası programının bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.